Arabanla götür bizi.
Sıfır yazıyor.
Al.
Bakayım abi. Eyvallah abi, sağ ol.
Reloadla şimdi. Aptal Thompson.
Bir R K'si basalım.
Ha.
Kurşun veriyorum daha da Thompson alıyorsun ya. Ya Thompson ne arıyor senin de bu dakikaya kadar ya?
Bu ne işe yarıyor?
Allah'ım beni alın götürün şuradan ya. <laughs> Lan Garen for win, o M iki yüz kırk dokuz alsana içinden. Gel.
Hangi, hangi em?
Gel.
Zaten M iki yüz kırk dokuzu var.
Var abi.
Thompson'ı çıkart. Thompson'a tıkla. Thompson'a tıkla. Thompson silahını al eline.
Ha, aldım abi.
Şimdi git M iki yüz kırk dokuz al. Kurşunla gelecek sana çünkü.
E, nereden alacağım?
Çocuk seni patlatırım ha.
Ya ben salıyorum.
Şunu al lan, airdrop'un içine gir, al şunu ya. Şu ya.
Yalnız A V M mermi sayısı nasıl ama arkadaşlar, ne diyorsun? kırk altı tanecik. Bol bol var abi. Canım sıkıldıkça sıkar sıkar dururum. Bu güzel oldu. Fakat dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Maçın başından beri takımları dörder dörder temizliyorum. Hep böyle tam kadro geliyorlar karşıma. Dörtlü gruplar halinde dip köşe temizlik. Arabayı almadım bu arada. Sıradaki dörtlü takımımızı balyoz gibi ezmek üzere havayı daha iyi koklamak adına... Ne oluyor lan? Lan demirden korksak balyoz... Bunlar da dört kişi. Bunlar da dört kişi. Abi adam arabayla mermi gibi üstüme kilitlendi. İnanılmaz ya. Ben bunu şanssızlık olarak yorumluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın düşüncelerinizi. Ya beş saniye önce sonra olsa adam beni o esnada yakalayamayacak. O kadar açıkta yakalayamayacak. Kabak gibi açıkta yakaladı ya.
Emir.
Abi ben...
Hayır hayır hayır. Bırak silahı. F'ye basarım ya. Emir. Emir beş
Efendim abi.
Emir beş yüze...
yüz yetmiş dört metre yazar.
Hala köprünün orada. Bak sola çevir biraz, sola kır biraz. Ha, dümdüz yardır.
Beni kurtarırsa gerçekten moda kalkıp burada LoL oynayacağım.
Ama abi orada adam yok mu?
Ya sen boş ver adamı, gel koş. Lan yavaş sür, adamı ezeceksin.
Ne yaptın?
Arkadaşlar bir konuya da değinmek istiyorum. Cihan abinin adına, benim adıma fake hesaplar açıp global chatlerde ya da Türkiye'nin chat bölümünde işte motor, uçak falan filan dilenen arkadaşlar var. İnanmayın. Mesela şu anda az önce şahit oldum. Görmüş olduğunuz gibi Kaos Mezarcı kardeşlerim çay, motor top atara Royal Pass alıyorum diye. Üstündeki Nizami Karabağ'ın söylediği şey beni o kadar şey yaptı ki bak.
İlk saatimi ucu.
Bir tane kaos mezarcı atmadı. Hepsini tavuklarımı veriyorum, atmıyorlar.
Yani ya bu tamamen Alihan bunu sansürlersin, bu o çocukluğudur, anladın mı? Hani insanların ya da küçük çocukların duygularıyla oynamak tamamen o çocukluğudur. Siz o çocuğusunuz. Bundan da haberiniz olsun bu konudan da. Adımıza fake hesap açılanlara inanmayın. Bu arada az önceki kardeşime ben şu anda Royal Pass göndereceğim arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayın. Yakalarsam ananızı sizin, tamam mı? Bunu yapmayın. Çocukların duygularıyla oynamayın. Şerefsizler, size sesleniyorum. Çocukların duygularıyla oynamayın. Arkadaşlar ben kardeşimize bir istek gönderiyorum. İsteği onayladığında onunla bir güzel konuşmak istiyorum. Böyle kişilere inanmaması gerektiği. Kişiler diyorum da böyle o çocuklarına inanmamasını söyleyeceğim. Ona da bir Royal Pass göndermek istiyorum. Birazcık üzgün duydum sesini.
Sen orada düştün ama seni kaldırmaya gelen olur. Allah! Allah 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 sıkma! Allah! Çok kötü pozisyonum. Sol üstte de adam var lan. Ne olur git ona sık. Allah'ına kurban lan senin. Helal olsun lan sana delikanlı enteresan. Lan senin ben bokunu yenerim lan bokunu. Lan çok güzel kurtardı beni ya. Adam yerimi de bilmiyor galiba şu anda. Abi o kadar sıkıntılı bir pozisyondaydım ki. Arkamdaki arkadaş düştü bu arada, ölmedi. Şimdiye kadar ölmesi lazımdı ama şu öndeki adamın düştüğünden eminim. O ona doğru pushladı mı saldım onu, ondan emin değilim. Dur abi dur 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 dur. Şu an çok etrafında dört tane adam var. Aynen enteresan onu öldürdü. Helal hoş olsun lan o kill sana. Senin canın sağ olsun lan. Ama ilk önce şu enteresanı öldürmem lazım. Çünkü o tek takılıyor gibi. Başka bir arkadaşını da göremedim etrafında. Ve evet çıktığını gördüm. Enteresancım kusura bakma. Teşekkür ederim işbirliği için. Aa! Sis atmış az önceki düşürdüğüm adama. Burada birileri var. Burada birileri var. Hocam çok tatlı, en az ikiler. Şu an eminim sis attığı için. La bombam yok ki deneyim. Aha hala sis atıyorlar bak. Yakına gireceğim. Şöyle random sıkışlar. Bu, bu canı az olan değil. Bu canı çok olan Furkan bu. Şimdi canı az olan içeride olacak. Açılırsa hemen ona dalacağım. Ve açıldı. Can da basmış. Mustafa'ma bak senin. Kurban olurum sana son kişi be. Efsane oldu be. Yemin ediyorum efsane oldu. Bak sağa solu sislemişler. Şu andan itibaren çok dikkatli olmam lazım ve sabahtan beri her şeyi bilen, takip eden bir adam. Allah alan yiyorum. A, alan yiyorum sandım. Alan geliyormuş, tamam. Yani bir adam var ve hiç yerini belli etmiyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Her an bir de bir yerden çıkabilir. Alanda konum almış olabilir. Allah! Yapma ne olur öldürme be. Ne olur be. İşte bu can. Bir can, bir can kalsa yeter bana. Bir can kalsa yeter bana. Seni var ya karla öldüreceğim. Senin bu ahlaksızlığını karla son bulacağım. Kesin bomba çekiyor ha şu anda bana. Göster lan kolunu bacağını. Senin o bacağını alırım. Senin o bacağını. Terbiyesiz herif. Sen çıkma. Ah! Ah ne ara bomba geldi? Ne ara geldi? Ne ara gelir bomba ya? Ne ara gelir bomba?
Ya duymadım amına koyayım. Duymadım ya. Lan bombayı duymadım. Atacağını da biliyorum ya.
Git hadi sür şeye, Felix'e sür.
Ne? Felix'e sürüyorum, tamam.
Biri doğru takip et oğlum.
Ne yapıyorsun ya sen?
<laughs> Gerizekalı çocuk.
<laughs>
Hesabıma bakmıyorum hani bir şey var mı yok mu diye. Girip istedikleri kadar bildirsinler. Ne de olsa hani baktıklarında görecekler gerçeği zaten. Onda sıkıntı olmayacak dedim, tamam mı? Ama şöyle de bir şey varmış P U B G Mobile tarafında bana gelen e, şeyde, mailde, tam olarak bilmiyorum şimdi. E, otomatik ban diye bir şey varmış. Çok yüksek puana ulaşma ve çok yüksek K D'den dolayı. Ama ben e, banlandıktan iki saat sonra benim banım açılmış. Tamam, benim haberim yok. Otomatik ban atılmış. Ben de orada itiraz kısmı var ya, itiraz kısmına bastım. Haksız yere ban yedim dedim, gönderdim. Tamam mı? Onlar da o ara bakmışlar. Bakmışlar hesaba, bir şey yokmuş. Hesap açılmış, tamam mı? Ben de sağ olsunlar P U B G Mobile e, Türkiye Discord'una sordum. Hani dedim ki e, ban atılmış ve ban açılmış dedim. on yıl ban çıktı ama bak onun kaydı da şurada, onu da göstereceğim. on yıl ban yiyorum. Şu şöyle oyundayız arkadaşlar, tamam mı? Bak bunu Facebook'tan çekebildim çünkü kayıt açmamıştım burada. E, kayıt açtığımda gerçekten çok kasıyordu. Ekiplere karşı oynayamazdım bu şekilde. O yüzden kaydı kapatmıştım ben. Tam bak yukarıdaki adamı rush diyorum. Hop burada adam el bombası atıyor. Orada el bombası duruyor. Ben sonra tekrardan <laughs> gidiyorum. Bak burada bağlantı kopuyor. Tamam mı? Veri değişimi, bağlantı koptu. Sonra ben buradan tekrar oyuna giriş yapıyorum. Şöyle geliyorum. Burada görüyorum ki iki bin yirmi dokuz yılına kadar ben ban yemişim. Tamam mı? Arkadaşlar banlandıktan sonra zaten otomatik hani e, otomatik banlandığım ortaya çıkıyor. iki saat sonra da zaten banı açıyorlar. Otomatik olarak açılıyor. E, fakat rankım yerine gelmemişti. O da pazar günü e, yerine geldi. Sonrasında hani P U B G Mobile Türkiye'den böyle bir mesaj geldi. Hani açıklama kısmı o, o şekilde geldi. Yoksa e, zaten sistem hem otomatik <laughs> ban atmış hem de otomatik olarak açmış, hata yaptıklarını anlayıp böyle bir şey gerçekleşti işte. Benim e, şu oyunun sonunu da göstereyim arkadaşlar. En yüksek K D'me ulaştığım an burada. Bu oyunu da koyabilirsem bu videonun sonuna koyarım arkadaşlar. En azından hani görürsünüz nasıl oynadık, neler yaptık falan diye. Ee, burada en son K D'me bakıyorum. yirmi bir oyundan yirmi galibiyet ve yüz otuz bir K D'm var. Biliyordum zaten hani bu yönden hani bildirileceğimi biliyordum. Ee, çünkü arkadaşlar bu K D gerçekten normal bir K D değil, tamam mı? Ee, ama aldığım killere bakarsanız hatta story de atmıştım. Hani ranka başladık falan diye. Ee, orada da böyle hani killerim üç, dört, on iki var. Şurada en fazla leş rekorum mesela bu sezon başladığından beri on iki, sekiz bu şekilde gidiyoruz, tamam mı? Hani daha fazla kill olsa şurası var ya iki yüz üç yüz patlayacak. Daha fazla kill olsa arkadaşlar burası patlar gider. Çünkü e, oyun kaybetmezseniz oyun sizdeki leşinizi K D olarak yazar. Sıralama kaçtayım arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bak Bak daha sezonun başı ha. Öğlen bu, yayındayız. üç bin dört yüz seksen puanım var. Ben iki yüz elli dokuzuncu sıradayım. Tamam mı? Ee, ilk yüzdeki adamla aramda kaç? elli puan kalmış. İki oyun sonra ben ilk yüzdeyim. Hani herkes beni ilk yüzde görebilecekti. Hani ben bunun videosunu çekecektim. Ben gece beşten e, bu yayına kadar hiç uyumadım. Tamam mı? Hiç uyumadım. Uyumadan deli gibi rank kastık, o kadar taktik yaptık. Adam parçaladık o kadar. Avrupa Ligi'nde kimseye vermedik oyunu. Ama gel gör ki beni bir gün, e, bir gün boyunca beni bu şekilde mağdur ettiler ve ben diğer gün e, rankıma ulaşabildim. Yani dün. Çünkü bugün bu videoyu atıyorum. Dün rankıma